Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A'nın yetmiş yedinci yıllık genel kurulu ve küresel zirvesi Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston şehrinde yapıldı. Havacılık sektöründeki gelişmeler için gözlerin çevrildiği küresel zirveden devletlerin Covid on dokuz sonrası seyahatleri zorlaştıran uygulamalarına yönelik uyarılar çıktı. Özellikle hava taşımacılığının iyileşmesini engelleyen tutarsız koronavirüs kısıtlamalarına son verilmesi çağrısı yapıldı. Dünyanın birçok yerinden havacılık editörlerinin izlediği I A T A zirvesinde Türkiye'den sadece yapımcımız Güntay Şimşek yer aldı. Zirvenin ana konusu küresel salgın sonrası toparlanma girişimleri ve bu süreçten sektörün az hasarla nasıl kurtulup normale döneceği hususları oldu. Havayolu C E O'ları ve temsilcileri zirve kanalıyla hükümetlere yapılacak uyarıların önemli olduğunda hemfikirdi. I A T A Genel Müdürü Willie Walsh, konuşmasında hükümetlerin havacılık sektörüne yardımcı olması, yolculukları pahalı hale getirmemesi ve kuralları basitleştirmesi için uyarılarda bulundu. I A T A Genel Müdürü Willie Walsh'un açıkladığı gelecek tahminleri ise ümit vaat ediyor. Sektör iki bin yirmi bir sonu itibariyle elli bir virgül sekiz milyar dolarlık kayıp yaşayacak. Ama iki bin yirmi ikide kaybın on bir virgül altı milyar dolara düşmesi bekleniyor. Ayrıca daha önce yüz yirmi altı virgül dört milyar dolar olarak açıklanan iki bin yirmideki koronavirüs zarar tahmini de yüz otuz yedi virgül yedi milyar dolar olarak revize edildi. Böylece iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında toplam havayolu kayıplarının iki yüz bir milyar dolar olması bekleniyor. Yolcu talebinin iki bin on dokuz rakamlarına göre iki bin yirmi birde yüzde kırka, iki bin yirmi ikide ise yüzde altmış bire çıkması öngörülüyor. Yolcu sayısının iki bin yirmi birde iki virgül üç milyara, iki bin yirmi ikide üç virgül dört milyara çıkma beklentisi var. Havayolu yolcu sayısı iki bin on dokuzda dört buçuk milyar olarak gerçekleşmişti. Ayrıca iki bin yirmi birde iç hat uçuş talebinin iki bin on dokuz seviyesinin yüzde yetmiş üçüne, iki bin yirmi ikide ise yüzde doksan üçüne ulaşması bekleniyor. Sıkıntı iç talepten ziyade sınırlara bariyer ören devletler sebebiyle dış talebin artmasında yaşanıyor. iki bin yirmi birde uluslararası talebin kriz öncesi seviyelerinin yüzde yirmi ikisine, iki bin yirmi ikide ise yüzde kırk dördüne çıkması tahmin ediliyor.
I A T A'ya göre ülkeler arası seyahatlerin artması için şunlar yapılmalı. Aşılar mümkün olan en kısa sürede herkese ulaştırılmalı. Aşılanmış yolcular seyahat etmek için herhangi bir engelle karşılaşmamalı. Testler aşılara erişimi olmayanların karantina olmadan seyahat etmeleri için yapılmalı. Antijen testleri uygun maliyetli olmalı. Seyahati engelleyecek fiyatlara izin verilmemeli. Devletler testlere destek olmalı. Zirvede havacılık sektörünün sıfır karbon hedefleri de konuşuldu. Strateji, sürdürülebilir havacılık yakıtları, yeni uçak teknolojisi, daha verimli operasyonlar ve altyapı gibi sektör içi çözümlerle elektrik ve hidrojen gücü gibi sıfır emisyonlu enerji kaynaklarının geliştirilmesine göre kurgulanmış. Bu süreçte pazara büyük ölçekli, maliyet açısından rekabetçi sürdürülebilir havacılık yakıtları üreten şirketler girmesi gerekiyor. Hükümetlerin düzenleme yapması, devlet hava meydanları işletmesi gibi hava seyrüsefer hizmeti sağlayan kurumların da adım atması önemli. I A T A zirvesine Türkiye'den Pegasus Hava Yolları Genel Müdürü Mehmet Nane de katıldı. Nane, Türk havacılık tarihinde önemli bir başarıya imza atarak mevcut I A T A Yönetim Kurulu üyeliğinin yanı sıra iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç için I A T A Yönetim Kurulu Başkanı olarak seçildi.